Neredeyim? Onlardan isteseniz de kaçamayacaksınız. Şayet onlar gece gündüz fark etmeksizin sizi izliyor olacak. Uyumanın yasak olduğu zor şartlar, canavarlar ve daha fazlasıyla dolu karanlık mekana hoş geldiniz. Evet, karanlık mekana hoş geldiniz. Şu an çok da size karanlık gelmemiş olabilir. Çünkü karanlık değil. <laughs> Ama gece olduğunda ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Bu serideki ana amacım her bölümde uyumadan ve hardcore bir şekilde zorlu şartlarda beş gün hayatta kalmak. Ve bu serinin her yeni bölümünde oyuna yeni canavarlar ve yeni modlar eklenecek. O yüzden ilk bölümden ölmezsem iyi olur. Lan. Ya oğlum hemen mi? Hemen mi? Hemen mi? Hemen mi? Hemen mi? Hani oğlum? Ya abi. Daha yeni odun topladım ya abi. Sakin ya. Abi nerede, ben bir şey görmüyorum. Bitti mi? Bu kadar mıydı yani? Bu muydu? Bu ne acaba? Lan tuz. <laughs> Tuz bloğu. İyiymiş. Sonrasında kendimi geliştirmek adına odun ve taş topladım. Lan o ne? <laughs> Yanlışlıkla yaptım onu. Oo ben oha ben direkt susamışım. Ne oluyor? What the f- Bir dakika, benim acilen acilen su bulmam lazım. Ee, bana kum lazım şu an. Acilen kum lazım bana. Kum mu? Lütfen. Yes, tamam. Kum kum kum. Çok iyi. Bu arada eğer yaptığım videoları beğeniyorsan ve emeğime karşılık bana yardımcı olmak istiyorsan abone olabilirsin. Bir tıklamayla bana gerçekten çok yardım ediyorsunuz. Tamam, bardakları aldık. Sonra buradan su alıp bunları pişirmemiz lazım şimdi. Bunu içerim. O zaman bunu da içeceğim yani, yapacak bir şey yok. Birazcık daha o... Ne oluyor oğlum, bu balıklar niye ölüyor? Oha! Lan! <laughs> Köpek balığı var. Çok iyi duruyor bu arada. Neyse ben ona çok bulaşmayayım da zaten yeterince canavar var dünyada. Susuzluğumu çözmüş olabilirim ama hala çok açım. O yüzden acilen yemek lazım bana.
Ha, <laughs> ya bu elemanı her videoda görüyorum ya. Ha, oha yes. İyi, açlığımızı da şimdilik çözdük. Oy abi şunlara bak. Bunlar ne abi böyle? <laughs> Bunlar fil galiba, mamut değil değil mi? Evet. Bu dünyada canavarlar olmadığında bir şey fark ettim. Çok yalnızdım. Eğer siz de kendi dünyanızda benim gibi yalnızsanız bu sunucu tam size göre. Burası Wartime Survival sunucusu. Eğer isterseniz ana oyuna geçmeden hikaye modu bile oynayabiliyorsunuz. Fakat bunu size göstermeyeceğim çünkü spoiler vermek istemem. Bu sunucuda yapabileceğiniz çok şey var. İsterseniz sayısız N P C ile konuşup hikayeyi devam ettirebilir, ister kendi mesleğinizi seçip oradan para kazanabilirsiniz. Ve her mesleğin kendine özel mekanikleri, hikayesi ve çok daha fazla özellikleri var. Fakat kafanızın karışmasına gerek yok. Çünkü buradaki kütüphaneye geldiğiniz zaman buradan tüm madenler, meslekler ve her şey hakkında bilgi edinebilirsiniz. Hatta kütüphanedeki N P C'lerle özel sohbet bile edebiliyorsunuz. Sunucuda özel biyomlar, yapılar ve hatta mekanikler mevcut. Aynı benim videolarımda olduğu gibi hiçbir mod olmadan soğuktan donup sıcaktan yanabiliyorsunuz. Ve eğer yeterince geliştiğinizi düşünüyorsanız demirciye gidip kendinize özel zırhlar, kılıçlar ve daha fazlasını üretip zindanlara girebilirsiniz. Burada özel yapılma zırhlar ve kılıçlarınızı kullanıp farklı canavarlar ve özel bosslarla savaşabilirsiniz. Ve bu sunucu hala beta aşamasında olduğu için en fazla hata bulup bildiren üç kişiye bin T L gerçek para verilecek. Eğer siz de bu dop dolu sunucuda oynamak istiyorsanız bu I P ile istediğiniz herhangi bir Minecraft Launcher'dan girebilirsiniz. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Oh, what the fuck? Oh, oh, oh. Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? <laughs> Oha! Meteor çarptı resmen. Ölüyor oğlum bu. <laughs> Abi bunun olayı ne? Meteorla geldi herhalde, yani beni her türlü öldürür de bu suda ölüyor. Aha. Gitti. <laughs> Bu kadar mıydı? Bu olayı bu muydu bunun? Ya oğlum ben de korktum o kadar. Ya. Bakalım arkasından bir şey bırakmış mı? Yok, hiçbir şey yok gibi duruyor. Aa, iskelet var. İyi, meteorun düştüğü yere bakalım o zaman. Bunları kırmasam daha iyi olur gibi geliyor ya. Bu arada akşam olmaya başladı bile şimdiden. Acaba bu geceyi yukarıda mı geçirsem? Acaba bu canavarlar yukarı gelebiliyor mu? Onu da merak ediyorum. Ben bu akşam çok fazla aksiyona girmesem daha iyi olacak. Çünkü neredeyse hiçbir şeyim yok. Bloğum var o kadar. Abi bu ne alaka peki? Bu ne alaka yani? Ben tam anlayamadım da. Görmem gereken bir şey falan mı var? Aa, ne biçim iskelet oğlum? <laughs> Boynuzu falan var. Ben bu yok, ben buna dalmam. Peki o zaman şunları ısıtalım bari.
Oo, oo. Merhaba. Abi. <laughs> Gelmesen olmaz mı ya? <laughs> Nasıl bakıyor bana? Bunun yakınına gitmediğim sürece sorun olmaz inşallah. Ne oluyor oğlum? Bu ses ne lan? Oğlum bir dakika, ben böyle bir mod eklemedim. Bir dakika. Ben böyle bir mod eklemedim. Bu ses ne? Gitti. Ya abi lütfen ya. Oh shit. Abi gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Lütfen gelmeyin. Lütfen gelmeyin. Of. Allah. Ne oluyor? Oh. Allah. Geldi bu. Me- merhaba. Merhaba. Biri solumda, biri sağımda. Tipe bak. E ne yapacağız biz seninle? Böyle bakışacak mıyız? Bakmadığım zaman hareket mi ediyorsun sen? Yo. Bu ikisi bu gece beni izleyecek galiba, bu iki sapık. Evet. Sana bakmaya devam edeyim. Hop. Gelme. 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 Gel. Gelme. Lütfen. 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 Abi tipe bak. Ben bununla musallat olmak istemiyorum ya. Ee bu ne zaman gidecek bu? Sonsuza kadar burada mı? Öyle bir şey olmasın lütfen. Of. Ya. Bir tane daha mı? Gelme. Niye iki tane var oğlum sizden? Niye iki tane var sizden? Abi. Dalga mı geçiyorsun? Lan bir tane yeter zaten. Bu da gelmiş. Bu da gel. Ya oğlum hareket etme. İ- İlk geceden bunların hepsi benim üzerime böyle üşüşecek yani herhalde. Ben ilk geceden <laughs> kaybedeceğim. Bak bu takip ediyor. Bunu artık bakmam, bakıp bakmamam fark etmiyor yani. Oh, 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 oh. Oh. Ne oluyor? Ya bir, bir siz eksiktiniz ya. Bir siz eksiktiniz ya. Bir siz eksiktiniz ya. Bu ne abi ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oha, bebek var, normal var, büyük var. Bunlar ne abi? Gözünü seveyim. Aha lan file, lan file saldırıyorlar. Aha <laughs> fil öldü. Bu arkadaş var. Diğeri var tam altında. Aa, acaba birbirlerine saldırırlar mı lütfen? Al. Aa, yes! Yes! Öldürdü. Öldürdü, öldürdü, öldürdü. <laughs> İşte bu be. İşte bu be. Saldır koçum. Helal lan. Helal lan. Oğlum siz adamsınız. Tamam, şimdi beni takip edin. Sizinle birlikte suya gideceğiz, tamam mı? Ters düştü. Aha, büyük olan da düştü. Çok iyi. Çok iyi. Tamam, bunların ölmelerini beklemem lazım. Büyük olan ölüyor. Ha, yavru olanlar ölüyor galiba. Tamam. Aa, bir tanesi öldü. Aa, diğeri de öldü. Bir tek büyük olan kaldı. Bir tek büyük olan kaldı. Aa, öldü mü? Öldü mü bilmiyorum. Ama yağmur yağıyor. Umarım ölmüştür. Ölüp ölmediğini şu an bilemiyorum ama ben bir aşağı inip kontrol edeceğim. Benim acilen buradan tüymem lazım.
Bu ne oğlum, bu ne? <laughs> Haritada bir şey gösteriyor ama o evet. Evet, merhaba. Ben yok ya, bu sefer bu sefer bakmayacağım bile. Öncekinde o hatayı yaptım. Zaten olan ona baktıktan sonra oldu ne olduysa. Oha, bu ne? Yanardağ var, yanardağ var. Abi bunlar nasıl biyomlar böyle? Şuna bak. Aa bir dakika, bunlar direkt magma bloğu. Ben bunların hepsini lav zannetmiştim. Akşam olmadan ben birazcık daha blok toplayayım bari. Bak buradan shift'le geçmem lazım. Ya oğlum nereden atıyor? Nereden atıyor? Nereden atıyor? Göremiyorum bile. <laughs> Hayda. Canavarlara değil de Creeper'a falan iskelete ölürsem vallahi çok üzülürüm ha. Olmaz yani. Bari karpuz alalım. Karpuzlar hem açlığımızı hem de susuzluğumuzu gideriyor. O yüzden çok iyi. Evet, evet e, aç değilmişiz. Onu öğrendik. Aha kömür. Kömür. Of. Of, bu nasıl bir kömür? Çok iyi. yirmi iki tane tamam, yeter herhalde. Hava hala sisli, o yüzden akşam mı sabah mı çok anlaşılmıyor. Aa bir dakika, bunlardan alabilirim. Son günlere doğru eğer bu canavarları tuzağa düşürmeye çalışırsam bunlar çok işe yarar gerçekten.
Peki gelin size planı anlatayım. Bu ben. Bu da canavar. Ben kaçmak. Canavar beni kovalamak. Canavar düşmek ve ölmek. Ve en sonunda ben...
What the hell?
Neyse tamam, boş verin. Sonra yeterince materyal topladım ve bu oldu.
Allah! Allah! Uf, ne oluyor oğlum ya? Yine <laughs> yine ne var ya? Ne alaka? Niye rastgele jumpscare yedim az önce? Abi gerçekten hiçbir şey yoktu ortada ya. Şu an kalbim var ya. Küt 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 küt. Kalpten gitmem var. Ya abi şu videoları çekeceğim diye mal mal. Neyse. Hmm, çabuk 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 çabuk. As. Hayda. Hayda. Oğlum. Oğlum. Geliyorlar. Arkamdalar. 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 <laughs> Arkamdalar. Merhaba. Merhaba, tiplere bak. Neyse ki yine sudalar. Tamam, sudayken bana bir şey yapamıyorlar. Abi şuna bak, şuna bak, şuna bak. Neyse bu sudayken ölecek. Sudayken ölecek. Sudayken ölecek zaten. Şunları da tekrardan kırayım ki bunlar bana ulaşamasın. Takırtı sesleri. Ne oluyor oğlum? Hiçbir modda böyle bir ses yok bu arada. Neyin sesi bu? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bak, bak. Duyuyorsunuz. Ne oluyor? Ne oluyor abi?
Aradan çok uzun bir süre geçmesine rağmen ne olduğunu anlayamadım. Ta ki bu olana kadar.
O zaman ilk kalkanımızı yapalım bari. Tamam, güzel. Birazcık daha güzel hissediyorum.
<laughs> Ağlayacağım, yemin ediyorum ağlayacağım. Niye jumpscare yedim ben ya az önce? Altımda mı lan yoksa?
Evet, her ne kadar ihtimal vermesem de canavarlar çoktan gelmişti.
Nasıl satayım? Bir dakika, altımda olabilir, altımda olabilir. Abi hiçbir şey yokken rastgele jumpscare yemek var ya, beni her şeyden daha çok korkutuyor ya, yemin ediyorum. Biraz da şu tarafa doğru gitmeliyim. Deneyeyim. <laughs> Arkadaşlar vallahi kötü oynadığımdan değil. Şu an tatildeyim, o yüzden <laughs> çok sa- saçma bir setup'la oynuyorum. <laughs> Yoksa kötü değilim gerçekten. Bu sesler hala geliyor ya. Ne bu, ne ne? Ya ne bu, ne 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 ne? Ne yapmam lazım ya benim bu paranoya efektinden kurtulmam için?
Tüm gece bu seslerin nereden geldiğini anlamaya çalışsam da hiçbir şey bulamadım. Ve en sonunda da zaten sabah oldu.
Tam ben özgüvenimi topladım, artık aşağı ineceğim. Gerçekten yeter. Ee, seslerin niye geldiğini sanırım sanırım anladım. Al işte. Al işte, al. Al. Gitmeyecek ki bu, gitmeyecek. Sabah oldu, gitmeyecek. Biliyorum gitmeyecek. Geliyor, gelme. Uf. Abi bir dakika. Hop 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 hop. Dur dur dur. Bunları acaba dikit taşıyla öldürebilir miyim? Gerçekten merak ediyorum. Bir dakika. Eğer olursa, eğer ki olur. Hala burada. Jumpscare hatta hala gitmemiş. Neyse okey. Tamam. Şöyle koyuyoruz bunu. Oradasın değil mi? İzle. Hop. Ö- Ölmedi. Ölmedi, kafayı yiyeceğim, ölmedi. Bir tane daha yapıyorum. Hadi bakalım. Öleceğim bu sefer. Yes, yes. Abi. <laughs> Bir dakika, tamam. Bunda, bunda öldün artık. Yes, yes, yes. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Tamam. Oh be. Oh be abi, sonunda garip grup sesler olmadan. Benim bu dikili taşlarımdan bayağı bir toplasam iyi olur. Çünkü bunlar gördüğünüz gibi bayağı bayağı işe yarıyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oh. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Bir dakika. Bunlar ne abi? Ama hayır, başka bir şey bunlar. Glowing moss. Oh. Refleksleri görüyor musunuz? Tamam. Demirleri ısıtalım. Yavaştan. Tamam, bunları akşam ısıtırız ya. Ben daha güzel bir mekan bulmak için uğraşayım şu an. Bence buranın üzerine base'i kurmaya başlayabiliriz ya. Buradan merdivenle çıkarız yüksek ihtimalle.
Tamam. Tamam, base'imiz şimdilik böyle küçük bir şey olacak. Ama ileride bunu <laughs> genişleteceğiz tabii ki de. Evet, bloğumuz da bitti. Hadi hayırlı olsun. O zaman şöyle ilk zırhımızı yapalım. Bari birazcık daha korunaklı oluruz. Garip bir şekilde bu akşam gerçekten hiç kimse gelmiyor. <laughs>
Evet, tüm gece kimse gelmedi ve sonunda sabah oldu.
Sabah da oluyor görebileceğiniz gibi. Bu akşamı bayağı aksiyonsuz geçirdik. Gayet güzel oldu benim için. Kalpten gitmedim. Güneş doğdu, ben o zaman çıkıyorum ya. Tamam. What? <laughs> Tipe bak.
Bugünkü ana amacım ev için birazcık materyal toplamak, genişletmek ve merdiven yapmak.
Ne oluyor oğlum? Tamam, bundan geliyormuş, <laughs> bundan geliyormuş. Tamam tamam. E yürü git. Ya eşek sıpası. <laughs> Oo. Merhaba. Sesler. Of of. Oh. Oh. <laughs> Orada, orada geliyor. Gelme, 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 gelme. Bak ya. Oo, tam aşağımda, tam aşağımda. Oo. Bir dakika. Oh, bu bir dakika. Niye arda arda geldi? Niye? Üçüncü. Üçüncü fazla ama. Üçüncü fazla ama. Abartmadık mı? Tamam. Olduğun yerde kal. Olduğun yerde kal. Lan. Ya eşek sıpası kaçtı ya. Tamam. Bu burada. Aha diğer, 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 diğer orada, diğer orada, diğer orada. Tamam bir dakika. Diğer, tamam. Hadi. Hadi. Kaçıyorlar ya. Son saniyede kaçıyorlar hep. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Bu gidip gidip geliyor ya. Diğeri hiç değilse sizi kovalıyor. Bu gelip gidip jumpscare atıyor ya. Tam aşağı. Bu sefer kaçırmayacağım. Yes. Hadi. Yes. Vurdum bir tane daha. Hadi.
Bu, bu... Kaçıyorlar şaka gibi. Eğer bunu tam <gasps> ucundaydım, ucundaydım. Düşüyordum az daha. Evet, sen dur bakalım sen. Ah be, ah. Yes, vurdum bir tane daha. Çok güzel. Aha, <laughs> ya zombi öldü, zombi. Aha, yes, yes, bir tanesi gitti. Tamam, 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 tamam. Bir tanesi gitti. <laughs> Bir tane daha var. Ve diğer tür olan arkadaş da var. Onu da öldürmem lazım. İkisi de aynı yerde. Çok güzel, çok güzel. Hadi. İkisi de kaçtı. İkisi de kaçtı diyemiyorum bile. Hadi. Yes. Yes. Bir tane daha. Bir tane daha. Yes. Çok güzel. Hadi. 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 Abi yeter. Yeter, bu ölmüyor. Bu ölmüyor. Bu ölmüyor. Ay yiyeceğim. Abi sen ne zaman öleceksin? Gözünü seveyim. Gerçekten ölmüyor. Yes. Yes. Tamam. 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 Uzun boyludan kurtulduk. Uzun boyludan kurtulduk. Bir tek bu kaldı. Ya abi kaçma. Bir tane daha geldi ya. Abi yeter ya. Yeter, yeter, yeter. Koydum. Yes! Yes! Bir tanesi öldü. Diğerine de vurdum aynı zamanda. Hadi. Yes! Oh be! Oh, sonunda kurtulduk. Uf. Ya bir tane daha mı geldi? Cidden mi? Abi bunların sayısı her gün artıyor. Yeter artık. Şimdi. Yes. İşte bu. Sonunda. Sonunda. Sonunda kurtuldum. Sonunda tamam, hiç kalmadı. Hiç kalmadı. Hepsi gitti. Bu sefer gerçekten hepsi gitti. Oh be. Gerçekten oh. Sen dalga mı geçiyorsun? Evet, en sonki olay üzerine rage quit atmıştım. Şimdi tekrardan buradayım. Yanlış hatırlamıyorsam canavarımız hala aşağıdaydı. Evet. Ah, evet tamam. Okey. Tekrardan yaptığım gibi öldüreceğim bunu. Pis, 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 pis. Oğlum bak eşeklik yapma gel. Allah, Allah, illallah. Geride mi geldi? Tamam bu öldü ama ee, <laughs> az önce uzun boyludan jumpscare yedik o yüzden. Evet merhaba. Tatlı şey merhaba. Ya dalga mı geçiyorsun, son saniye kaçılmaz.
Yes. Abi yeter. <laughs> Taşım bitecek, yeter lan, öl. Harbiden yeter. Ee, kaçtı mı şimdi? Ciddi ciddi kaçtı mı? Oğlum ne güzel öldürüyordum lan. Evet, canavar gerçekten de kaçmıştı. Ben de o yüzden base'in inşasına devam ettim. Evet, canım bitti. Hop sakin. Aa oğlum sen ne ara geldin lan? Hoş geldin. Niye kaçıyorsun? Dur bakayım. Tamam. Şuradan ölmeden geçmek istiyorum. Allah ya. Hayda. Oğlum bunlar gelmiş bile. Ben daha base'i tamamlamadım. Her ne kadar canavarlar gelmiş olsa da ben onlarla çok fazla aksiyona girmek istemedim. Çünkü bu son gece olduğu için bölümü <laughs> ölmeden bitirmek istiyorum. O yüzden sadece base'i tamamlamaya odaklandım. Kardeşim birazcık bekleyin. Base yapıyorum. Bakalım neredeler? Evet, kayıplar. Harika. Bir tane daha mı geldi? Hayda. Abi bir dakika, aklıma çok güzel fikir geldi. Acaba bu dikit taşları bunlardan geçer mi? Deneyelim. What? Geçmiyor mu? Yapma. Evet, gerçekten geçmiyor. Yapacak bir şey yok. Neyse, bu hazır oradayken bari öldürmeye de deneyelim. Değdi mi lan o? Anlamadım ki. Tamam. Yeni ana base kısmımız burası. Şu an görebildiğim kadarıyla bir tane canavar var. Yani güzel bir şey bu. Bizim buraya sandık da koymamız lazım. Merhaba. Oo, diğeri de gelmiş. Acaba şu merdivenlerden aşağı inmeye çalışsam ölür müyüm? Oh, of, o hıza, o hız. Bir dakika. Sen, sen niye oraya girdin? Nasıl girdin oraya? Oh. Of, of, of. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hiç iyi değil, hiç iyi değil. Hiç. Oh. Sen nasıl girdin oraya oğlum? Tek blokluk yer orası. Hayda. Sabah da oldu. İyi, zaten son günümüzdü bu. Ölmeden kapatalım bari seriyi.
Oo. Merhaba. Merhaba.